Alo, Ali Cenap iki bin kırk beş.
Alo, ne yapıyorsun abi?
Ne yapayım ya? Benim sekiz dört seti kaybettim de. Üzerimde yedi buçuk M var. Sende bir iki üç M varsa yedi üç çekeceğim.
Oh, hayda, ciddi misin? Ben de yeni öldüm, sıfırlandım hem de.
Ne demek sıfırlandın oğlum?
Hiç param yok.
Ne demek param yok?
Ya Birem bulmak için bankayı boşalttım ben. İncik cincik ettim yani. Şu an seti çekmeye çalışıyorum. Bayağı sıfıra sıfırım.
Ne sıfıra sıfır oğlum? Ben de yeni satış yaptım. Para gelene kadar senden alayım diyordum. Üzerinde iki üç M de mi yok?
Yok. Şu an üstümde yedi yüz otuz iki K var.
İnanmam oğlum.
Değil mi bak? Şu an bankadayım ben. Sen?
Ben de bankadayım. Bakayım mı?
Gel kilime bak ya. Ratlandım abi. Sürekli ratlanıyorum anlamadığım bir şekilde ve sıfırlandım artık. Yani benim param.
Oğlum şaka mısın? beş kuruş paran yok öyle mi senin şimdi?
Öyle üst üste iki üç defa öldüm. Zaten çok para da kasamamıştım.
Oğlum bu oyunu bir yıldır benimle oynuyorsun.
Sıfır.
Ne demek beş kuruş paran yok? Ne yapayım, oyunu baştan mı öğreteyim sana? Hepinize oyunu baştan mı öğreteyim şimdi?
Abi olmuyor. Bir yandan rat geliyor, bir yandan saçma sapan gruplaşmalar oluyor falan. Open World'de ölüyorum, Mist'te ölüyorum. Yani oyun iyice kasardı. Ben bir şey yapamıyorum.
Harbiden öğreteyim mi yani oyunu şimdi? Burada beni geriyorsun, iki üç var. Video çekeceğiz, videoya para bulamıyoruz. Yanımızdaki adam da vardır diyoruz. Sende de beş kuruş yok.
Yok abi öğret o zaman. Tamam öğret hadi.
Tamam.
İzleyelim seni bakalım.
Tamam. Utanmadan girip yeni çar açıp sana oyunu öğreteceğim. Tamam mı şu saatten sonra? Sana sıfırdan Albion nasıl oynanılır şimdi öğreteceğim. İzle.
Tamam, öğret, her saniyesini izleyeceğim.
Tamam.
Öğret.
Tamam, oluşturdum. Giriyorum şimdi. Giriyorum oyuna. Buraları da öğreteyim mi utanmadan?
Öğret. Burayı da öğret. Siftinmeden nasıl geçeceğim burayı serice? Öğret.
Tamam bak burada F basabiliyorsun. Bak üzerinde ayakkabıyla başlatıyor oyun. Buradan görevciden alıyorsun, tamam mı görevi? Geliyorsun bak kuleye gidiyorsun burada. Buradan düşmanlarına bak filan diyor salak salak. Buraları da öğren. Utanmıyorsun değil mi? Üzerinde para yok derken. Gemiye baktırıyor bak. Buradan da şurada dört tane düşmanım var filan diyor. Bak F tekrar açıldı burada.
Tamam.
Burada da aptal aptal altı tane diyor diye altı tane toplamayacaksın, tamam mı? Duydun mu?
altı tane diyor. Ne kadar toplayacağım?
on iki tane toplayacaksın ki ileride sana baltayla kazma yaptırıyor. Altısını buraya vereceksin, altısını oraya vereceksin. Bilmeyeceksin. Anladın mı dostum?
He.
Ha tabii. Dur öğreteceğim sana, öğreteceğim. Neymiş? Videoların öğretici değilmiş. İzleyin şimdi. Utanmadan nasıl parasız kalınmaz onu öğreteceğim şimdi. Sword yap diyor bak. Sword'u yaptım. Burada ilk toplu skill'i alıyorsun, tamam mı? İlkinde. Niye?
Lotlara toplu vurmak için.
Evet, şuradaki üçlüyü toplu kesmek için. Buraları iyi çözmüşsün buraları. Burada düz vurmana gerek yok. Zaten ikinci Q'ya hepsi ölecek. Utanmadan bunları öğretiyoruz. Devam. Buna da direkt sağ tuşa tıkla ki üzerine giysin. Chest'ten. Anladın mı? Burada da direkt next'ten sonra skip. Buralar önemsiz. Buralarda işin yok. Evet, geldik burada bak tekrar F'e bastık. Hiç oyalanmıyoruz. Aldık görevi. Burada eşek. Aldım eşeğimi, bindim. Bak eşeğe binmeyi de gösteriyorum. A'ya bastım şu an. Tamam. Buraya geldik. altışar tane topladık. üç buraya üç buraya verdik. Gördün mü on iki neden topladığımızı?
He, bunları almak için.
Evet, diğer ikisini de burada verdi sana görevden. Bana şunu yaptırıyorsun ya, hiçbir şey demiyorum sana.
Ya ötüp ötüp duruyorsun da. Buralar zaten çerez yani. Ben şimdi buradan çıkınca göreceğim seni.
Bakacağız. Çıkınca ne olacakmış bakacağız. Odun topluyorum. Ali Cenap iki bin kırk beş. Evet bak burada tilki keserek deri toplayacağım. Bunları da öğren. Utanma. Ne oynayayım, neyle öğreteyim?
Sword oyna ya.
Sword mu?
Elinde double blade görüp duruyoruz sürekli. Mobilite çarıyla sürekli düşükleri kesmeye benzemez, anladın mı?
Öyle. Öyle yani ben sadece mobilite çarıyla düşükleri kesebiliyorum öyle mi?
E, dört birleri dismount etmeye benzemez yani, haberin olsun, söyleyeyim şimdiden. Sword oyna.
Ha tamam. Tamam, Sword oynayacağım.
Zaten altı tane istiyordu. Niye fazla fazla tilki kestin ki? Siftinmek değil mi bu yani?
Dostum bu tilkilerden fazla fazla toplamazsan item yap görevinde mal mal buraya geri gelir tekrar tilki kesersin, anladın mı?
Okey, okey.
He, he, he. Albion nasıl oynanılır sana sıfırdan anlatacağım artık, yeter. Şurada seri yapacağız ve video çekeceğiz. Seti kaybettik diyor, adamın üzerinde üç milyon yok.
Ben seni göreceğim. Öyle takla atmaya benzemez yani, haberin olsun.
Tamam. Hadi.
Bak bu ilkleri oyna.
<laughs> İyi, iyi, tamam.
Neymiş? Uzaklaşayım uzaklaşayım, prute atayım. Adam da seni kovalayacak zaten sürekli sanki.
Tamam, tamam dostum, tamam. Tamam artık bir numaralı haterimsin, tamam mı?
Düzgün oynayana denk gelmemiş. Düşükleri, yeni başlayan oyuncuları kesip duruyor. Başka bir şey yok yani.
<laughs> Dediğin ama utanmaz karakter. Şimdi bu dayıya geldik, tamam mı?
Evet.
Bir de pamuk topla diyor. Buraları da öğreteyim. Buraları da bilmiyorsundur sen şimdi.
Allah Allah. Topla topla.
Neymiş? Sadece quarter oynuyormuşum. Neymiş? Şehre dön diyor şu an.
Bak bence var.
Onu da öğretiyorum.
Boş ver.
Vazgeçmiyor.
Ana çarına geri dön.
Niye? Beceremeyeceğim öyle mi?
Bilemedim yani. altı üç double blade'ini çeken kötü de bari dört sıfırları falan kesersin.
Bak ya.
Bileyim belki birilerini rahatlarsın falan. Demiş para kası nasıl, nasıl kasamıyormuşum?
Ha, o kadar kolaysa sen yap diyorsun yani.
Aynen öyle.
Tamam, iyi bakalım. Buradan çorba verecek. Çorbayı takalım üstümüze de senin gibi bir adama muhtaç kalmayalım.
Acaba Fire falan mı oynasan ya? Çünkü zaten para kasamayacağım. Bari P V E build'im falan olur. Bu P V E çarı falan olur.
Ha, anladım abi. Yani sıkışınca da Fire'a geçersin diyorsun.
Yani hem de düşükse para kasamayacaksın ya şimdi. En azından bir yüz elli iki yüz kan olur. Fire oynarsın.
Hmm, tamam tamam.
Double Blade'e elini sürmezsen orasını da bilemeyeceğim. Fire falan alacak olursan kullanırsın çarı.
İyi, şu keltoşlarla filan arkadaş olayım da bunlarla tanışmamı istiyor. Yarın bir gün beni terk edersin, şu konuşmalarından anlıyorum. En azından bunlarla takılırım.
Demişti nasıl paran yokmuş. Herkes milyarder de benim haberim yok herhalde. <laughs> Kes kes daha çok yaratık keseceğim.
<laughs> Öyle mi? Bekle bakacağız sonuca. Şurada da çorbamı yiyeyim de. Bak R N G, YouTuber R N G'si bilmezsin sen, gördün mü? YouTube arkamda oğlum. En kötü YouTube arkamda.
Samimi söylüyorum. Abartıyorsun ya.
Buradan Thetford'e gidiyorum. Niye diye sor.
Niye?
Bilmiyorum. Bastım. Thetford'da oynayacağım. Evet geldik buraya. Alcenap iki bin kırk beş. Sen bu...
Buralar falan. Farmville oyna burada takılacaksan zaten.
Ha öyle mi? Burada üç günlük premium aldım. Tamam dostum.
Daha da olmayacak zaten premium.
Burada üç günlük premium aldım. Şimdi sen burada oyuna başladığında ilk başladığında görev yaptın değil mi?
Evet.
Mavi zonda yaratık kestin mi?
Kestim.
Albion böyle oynanmaz. Şimdi sana öğreteceğim.
Ne yapacaksın?
Gidiyorum dostum, gidiyorum. Bak gördün mü? Çıkıp gidiyorum bak.
Merakla bekliyorum.
Bekle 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 bakalım. Buradan direkt şehre gideceksin. Otmuş, çökmüş, püsürükmüş, neymiş de yeşil zindanmış, solo zindanmış, corrupted'mış. Böyle şeyleri umursamayacaksın, anladın mı dostum? İki böcek keseyim, biraz item üreteyim. Böyle şeyler önemsiz.
Öyle şeyler önemsiz mi?
Önemsiz tabi.
Direkt Black Zone'a çıkacaksın yani.
Evet gidiyorum. Neymiş de pamuk toplayacakmış, eşarp yapacakmış. Tekstilci misin oğlum sen, Albion mu oynuyorsun? Evet şehre geldik. Alcenap iki bin kırk beş. Ee.
Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Bekle. Şimdi söyleyeceğim sana ne yapacağını. Bak çer, çöp, zınk, bınk. Görüyor musun bunları? Bak, bak abi. Bak bunlar çok önemli itemler, tamam mı?
Diğerini de attım. Gördün mü? Niye yaptım böyle bir şey?
Evet.
Bilmiyorum. Attım ya, atasım geldi yani. Albion böyle oynanır. Kafam attı, attım yere. Şimdi ne yapıyor bu çocuk diyeceksin değil mi? Ne yapıyor? Şimdi salaklamaya başladı iyice.
Yani şu an garip algılayamadım.
Korkuyor musun sen oyunu oynarken? Mesela Albion'a yeni başladın. Ölmekten korkuyor muydun sen?
Evet.
Albion öyle oynanmaz. Bak böyle oynanır. Bak çıkıyorum gidiyorum, gördün mü T beş map'e? Yani şu oyunda ölmekten korkuyorsan yanlış anlama beni, bu oyunu oynamayacaksın dostum.
Çok O zaman da para kalmıyor.
Ne demek para kalmıyor? Yani şu oyunda para bulamıyorsun öyle.
Bulamıyorum tabii.
Bek bekle. Bekle, ben sana bu oyunda nasıl para bulacağını öğreteceğim. Yeni açtığım bir çarla T beş Black Zone'dayım. Görüyorsun değil mi dostum?
Yani evet de. Yani şimdi buradan.
Bak şimdi ben sana göstereceğim. Neymiş de ölmekten korkarmışım. Al. Al. Bundan mı korkacaksın oğlum? Bundan mı korkacaksın? Al. Öldürün lan beni. Öldürmezseniz adam değilsiniz lan. He? Al. Gördün mü? Ölmekten korkarmış. Ne oldu şimdi?
Abi ne yap ne yapacaksın şimdi?
Yok. Hiçbir şeyim yok öyle mi şimdi benim?
Evet, sen oynamayacaksın mı?
Şimdi hiç param yok öyle mi? Hiçbir set alamıyorum.
Evet.
Tamam.
Kaldı şimdi mızrak ya oyunu öğretecek. Yaptığı şeylere bak. yüz iki yüz milyon kazananlar on yıldır falan oynuyordur bu oyunu ya.
yüz iki yüz milyon on yıl öyle mi?
Ya da oyuna çok para yatırıyorlar.
Yok be oğlum, Albion böyle bir oyun değil. Sen gözünde büyüttüğün zaman sana fazladır, tamam mı dostum? Şimdi ben Albion oynuyorum. Niye kendime kasayım ki? Gittim öldüm. Öldüm. Elim ayağım titremedi. Geberdim anasını satayım.
Paran da kalmadı.
Şurada bir şey buldum. Topladım. Tamam, devam ediyorum. Bak şurada da bir şey buldum. Topluyorum. Bu oyun bir M M O R P G olarak görülmemesi gereken bir oyun. Bu oyun bir survival'da bir oyun. Anladın mı ne demek istediğim?
Evet.
Bak şimdi. Bu odunları topladım. Albion'da her şey paraydı. Sattım. Kaç param var?
yedi yüz altmış yedi.
bin yedi yüz altmış yedi. bin yedi yüz altmış yedim var. Bak tekrardan aldım. Gördün mü? Sıfırlandım. Hiçbir şey kaybetmedim. Bak gördün mü dostum? Anlatabiliyor muyum?
Tier iki build'i zaten herkes alır ya. Sen bir dört iki dört üçleri çık da.
Şimdi şöyle dümenden biraz taş topladık değil mi? Biraz da odun.
Aynen.
Tamam. Geldik buraya.
Ne olacak şimdi toplayın.
Tamam topladım. Geldik buraya. Bunları burada direkt sattım. Gördün mü? Bak artık eşeğim de var tekrar. Hiçbir şey yapmadım.
Evet.
Öldüm mü? Öldüm. Çok da umurumdaydı. Şimdi T iki itemlesin. Mecburen şuraya gideceğim. Mecburen buraya gideceğim diye bir şey yok. Buradan baktım T dört map var. Gördün mü?
Evet.
Gidiyorum T dört map'e. Tamam kestim yaratığı. İçinden sekiz yüz para attı. Geldik buraya. Alcenap iki bin kırk beş. Her şeyimizi satıyoruz. Birazcık da taş toplamışız. Onları da satıyoruz. Broadsword, Tier üç, Shield, Mercenary Jacket. Bunlarımızı aldık, doğru mu? Yemeğimizin hala süresi var. Üzerimde de sekiz K var. T üçüm T üç bölgede gezeyim. T ikiyim T üçte biraz takılayım. T dört oldum, T dörde geçeyim. Yok. T üç sistemlerle vakit kaybetmeden ben bu T üç sistemlerden kaç tane alacak param var üzerimde?
Var. sekiz tane var.
sekiz tane var. O zaman yerimiz neresi? Open World. sekiz kere ölme hakkım var benim.
Evet.
Devam ediyoruz. Yok bu bölgelerde işimiz bizim. Buradan çıkıyorum, tamam mı tekrar?
Neden su içelim?
Su mu yok. Devam ki. Beni kaleye almazlar zaten. Herhangi bir gank ekibi böyle bir hesabı kaleye almaz. Yani şu seti kaybetmekten de korkmayacağız. Bir şeyleri kaybetmekten korkup çekinmeyeceğiz bu oyunu oynarken. Bu map T beş bir map. Black Zone'dayız. Üzerimizde T üç sistemler var. T beş kesme pasifimiz açılmadı. Bu boss'u gördün. Giriyorsun baba bu boss'a. Tamam. Bodozlama giriyorsun boss'a.
Bak otuz yedi K puan, yedi nokta iki K para.
Doğru.
Mis gibi. Kestik burayı.
Duydum.
T beş yaratık kesmen açıldı. Sıfırlandın. Öldün. Ot topladın, çöp topladın, yeniden dirildin.
Doğru.
T beş yaratık kesmen açıldı. Rare slota geldin. Düz vuruş hasarı bir anda slotun yok oldu. Ama korkmuyorum. Umurumda değil. Öldüğüm zaman kaç param gidecek? beş kuruş. Kestik bunu da. iki buçuk K yerden para almaya başladı. on K'yı yapmaya yorulacak bir haldeyken şu anda iki basamaklılara geçti. Farkında mısın? Burada da boss layer var. Bunu Open World'de herhangi bir yerde görebilirsin. Bunu alıp sana haritada gösterdiği yere gidip burada boss kesebilirsin. Şu anda oyunun devreleri de afalladı. Bak sürekli bir şeylerin kasıldığını bana gösteriyor. Farkında mısın yukarıda? Aykırı oynuyorsun diyor yani. Aykırısın. Yaptığın şeyi ben istemiyorum. Ben milletin sürünmesini istiyorum. Gözü açılan para kazansın. Mavi zonda, sarı zonda takılan bir kitlem var benim de. O kitlem de takılsın öyle. Ben onlar da benim oyuncum. Gold çekiyorlar, cart yapıyorlar, curt yapıyorlar. Anladın mı? T üç sistemlerle gidiyoruz. Boss layer'e gidiyoruz. Al. Kestim. Çok zor Albion oynamak. Açtım chest'i. otuz bir K. Çok zor para kazanmak. Ben niye bunlar için T üç ot toplayayım? Yani otuz K kırk K için niye T üç? Yaratık öldürebiliyorum. Ben M M O R P G oyuncusuyum normalde. Şurada öleceğim diye mi korkacağım? Yani birkaç kere ölmekten mi çekineceğim? Bastım R'ye. Kaç para istiyormuş? iki K. Gidiyorum evime. Su almadım. elli beş kişinin arasından geçtim. Adam yerine koymadılar. Doğru mudur?
Evet.
E ben bu parayı T üç zonda kaç dakikada kasacaktım?
Sürerdi.
Ne işim var benim orada? Ne işim var benim para vermeye yerde? Bunu yüzladık. Üzerimizde kırk dört K var. Bu yaptığım itemler bilmem ne. Bu tarz şeyleri biriktireyim. Toplu satınca çok para ediyor. Bu tarz şeyler geçiş aşaması itemleridir. Bitti. Senin bunlarla işin yok. Su içip çıkıp safe'lere de gidemiyorum. Ama önemli değil. Şimdi burada bize nereye atarsa. Çünkü minimum on K istiyor. Bizim setimizde onda biri on K olmadığı için minimum on K'ya çıkabiliyor. Çıktığım ilk yerde benimdir. Bir şekilde oradan para çıkartmaya çalışacağım. Bakalım. Tier altı map'e geldik. beş kalite. beş kalite altı map. Burada bir Morgana slotu var. bir K canı var. Herhangi bir çarın bir K vurmama ihtimali yok.
Bak düz vuruş mu saldırı hızını aldım diye Sword'un pasifini sürekli tetikleyebiliyorum. Kestim mi kestim. Yerden iki K aldım değil mi daha yeni?
Evet.
Setimin beşte birini bana burada bir slot atıyor.
Sarı kesiyor bayağı zorlanmıyorsun.
dört sıfır itemlerle altı beş map R N G'yi kovalamak lazım. Albion eğlencedir. Ben bu setle ölünce üzülmeyeceğim. Üzülemezsin. Öyle bir lüksün yok. O zaman git bu oyundan. Oynama bu oyunu. Çok mu zorlandım? T altı yaratık kesmem açık değil. Kestim. on sekiz K fame. Yerden beş K para. Set param çıktı. Neymiş de sadece dual sword bilmem ne double blade oynayabilirmiş. Abi ne oynayayım? Ne oynayacağım? Ne oynayacaksın? Hepsi vurmuyor mu bütün silahlar? Vurmuyor mu şimdi bu silah?
Hani vuruyor.
E tamam vuruyorsa niye oynamıyorsun arkadaşım?
Şimdi bayağı vuruyor.
Ben bu silahı oynamak istiyorum ya. Önce benim oyunu öğrenmem lazım. Benim meta kovalama gibi bir lüksüm yok. Oyunu öğreneceğim. Çarımı fullleyeceğim. Ben silahlara karar veremedim. E zırhları kas. Zaten lazım. Niye yüz yirmi değil zırhları? Niye full değil senin zırhların? Niye kasmadın burada? Bura bedava kasma yeri değil mi? Ben şu an bedava kastığımı düşünüyorum. Ekstra bir şey yaptım yok. Neymiş de dual sword bilmem ne double blade sword oynamak zormuş. Al poison bir K attım. Umurumda mı sence? Zarar mı ettim? Oyunumu bilmiyorum. Al. Slot'tan çıktı para beş K. Bak şimdi Alcanap iki bin kırk beş T altı yaratıklara vurmam açıldı. Fark ettin mi bunu?
Aynen.
Tamamdır. Şimdi T altı yaratıklara vurabiliyorsam ve setimde on K ise üzerimde yaratık öldürerek hiçbir şey yapmadan seksen beş K para kastım nakitlerinden sadece. Yani bu setten şu anda bir ton çekebiliyorum. Doğru mudur?
Evet.
Öldüğün zaman üzülemezsin. Yani gerçek hayatta ölmüyorsun. Oyun oynuyorsun. M M O R P G tarzında bir oyunda oynamıyorsun. Bu oyuna çok da M M O R P G gözüyle bakamazsın.
Hı.
Artık korkunç vurmaya başladım. Bildiğin artık rahat rahat damage çıkartabiliyorum. Eski kesişime göre bu kesişime bak. İnanılmaz fazla hızlı ve fazla güçlü vurmaya başladım. Şu anda yüz K'yı kastım. Yani üç basamaklı paralara çıkmam çok rahatladı. Farkında mısın?
Evet.
Herhangi bir oyun bilgisiyle ya da bir yetenekle yapmadım bunu. Korkmadım, çıktım, geziniyorum oğlum. Ölsem kaç yazar? Bak biri gelip setimi alsa kaç yazar? Kaç para kaybedeceğim? Neden üzüleyim? Bu map'in botu.
Bu zor.
Zor diye bir şey yok. Eğer elinde vuracak bir şeyler varsa her şeyi kesersin. Kestim mi kestim. Açıldı değil mi o kutu? O üçlüyü kesemem.
Aynen.
Setim çok düşük. Doğru mu? Tek tek kesebilirim. Ama uğraşmayacağım.
Evet çok mantıklı.
Öldüğün zaman Albion oynayan herkes de bilir. Yaratıklar size vurmayı keser. Tamam. Burada bir açı bulup chest'i açacağım. İçinden kitaplarım ve smuggler coin'im çıktı. Bineğime bindim. Uğraştım mı hiç bunları kesmeye?
Yo.
Öldük. Ne kaybettiğimi söyle bana.
Şey, slottan kastım para daha fazlaydı.
Slot'tan setimden daha fazla para kastım. Hiçbir şekilde umursamadan şu anda en son neyi öldüysem onu tekrardan tıkladım. yirmi K tuttu. Görüyorsun. Ayrıyeten bir tane daha. Kârda mıyım, zararda mıyım? Evet. T altımı açmış bulunmaktayım.
Evet.
Fighter'larım on sekiz. Uçları da dokuz ona yaklaşmış. Herhangi bir zararım var mı?
Yok tabii.
Buradan on K'mızı verelim tekrar. Evet. Ulaştı bize. Güzel güzel. Evet abim. Devam ediyoruz kovalamaya. Çünkü biz bir sword oyuncusuyuz. Her türlü yetişiriz herkese. Al al Cenap iki bin kırk beş. Böyle adamlar bulaştığı zaman da vereceksin dersini dostum.
Bu kadar diyorsun ya.
Bu kadar diyorum. Yani hiç hiçbir şey yapmana gerek yok.
İyi.
Bu kadar. Oturacaksın. Bir sıkıntı çıkaran varsa vuracaksın. Ölürse adam ölür. Ölmezse sen ölürsün. Şehre gidersin, yeniden gelirsin kanks. Şurada bir dövüş var, kavga var, gürültü var. Oradaki kavga gürültünün ne olduğuna bir bakalım. Oy. Bakalım bakalım. Tamam. Çıkalım buradan. Bu bineğe bindik. Tamamdır. Çok güzel.
Ama benim böyle R N G'm yok yani.
Bak ya. Bir tane binek alabildik. Burada map'te biraz savaşan adamlar varmış. <laughs> Biz de bir bakalım dedik. Yani öldürülen kişilerin içerisinde belki aceleden toplamadıkları bir şeyler vardır diye. Ölmek umurumuzda olmadığı için böyle yerlere burnumuzu sokabiliyoruz. Bu da bize ekstra avantaj sağlıyor. Mesela bu binek de o avantajlardan biriydi. Ama bu set bu bineği hak ediyor mu diyorsanız hak etmiyor. O yüzden şöyle yapalım. Otomatikman şu bineği sattığım zaman yirmi üç K kasmış oluyoruz. Buradan bir arbek atalım. Bu bineği tamir ettirelim. Satalım. Setimizi dört bire yükseltelim. Yanımızda WoWXL, Ali Cenap iki bin kırk beş bin dokuz yüz elli var.
Yes yes yes.
Ali Cenap iki bin kırk beşe çok teşekkür ediyorum. Videonun girişinde yaptığı güzel hater roleplay'inden ötürü.
Valla beni çok sardı. Bir şekilde bari bunu adam da kessem buluyorum. Ee, Hater'ın olmak çok keyifli.
Yanımda gördüğün kaplan YouTuber arayıcısı peki?
Kötü YouTuber arayıcısı. Hep bu adama denk geliyor ya. Etkisinden çıkar.
<laughs> Sohbet muhabbet tarzında seriye devam edeceğim. Çünkü bu çarı birazcık geliştireceğim. Gördüğünüz gibi buna zınk diye yedi K harcayarak bedavadan bu silahı dört bir yaptık. Şimdi zırhımı da dört bir yapacağım. Zırhım herhalde yüz doksan sekiz mi istiyordu Alcanap iki bin kırk beş bin sekiz yüz elli? Ya yüz doksan iki istiyormuş. Gidip zırhımı da yapacağım. Diğer itemlerin zaten sen de biliyorsun, pek bir önemi yok.
Hoppa hadi bakalım ilk chest'imiz bu arada. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Güzel para geliyor. Yani ufaktan ufaktan çıtırdan kasılıyor. Burada da bir kofur bulduk. Open World'un böyle yararları var. Burada bakın mor bir kofur var. Bunun içerisinden korkunç paralar atabiliyor. Yani mesela şu an yüz kırk beş K attı ve bu az bir para değil. Keseyi açacağım. Üzerime gelsin kesem. kırk dört K'lık. Şurada da bir seksen K'lık var. Bunları buraya direkt koyuyorum. Bana vurdu adam gördüğünüz gibi. Kaçmaya çalışıyor. Bu direkt ölüm demek. Yani bana vurması otomatikman ölüm fermanı. Evet, iki E'sini de doşladık. Tamam, bunu da kestik. Evet, doksan bir K fame verdi. Gayet yüksek. on beş K'da yerden para aldık. Bana mı çük kaldırıyor? Bakın E'lerini doşladığınız zaman ne kadar güçlüsünüz görüyor musunuz? Yani Battle Axe'in E'leri gittikten sonra çar boş. Hiçbir işe yaramıyor.
Skill değiştirdi ya dövüşecek seninle.
Evet, Infernal Shield'i aldı.
Evleri şenlik.
Tamam, Cripple'ını yanlış attı bu arada. Koşalım arkasından. Artık Cripple yok. Öldü. Buradan da yüz K aldık. Evet, altmış sekiz K free. Zank. İyi, yüz altmış altı K da buradan aldım.
Nice bu arada. Bir emi bulduk diyebilir miyiz?
Evet bulduk. Çünkü üzerimizde dört yüz K var. Nasıl oldu gerçi anlamadım. Ay. Evet, şehre döndük. yedi yüz otuz K var üzerimde şu anda. Tamamdır. Şu anda bir milyon üç yüz seksen K paramız var burada. Bunların nakitlerini üzerime açayım. Bu da şımarmadan oynamaya dikkat etmek lazım. Şu şekilde üzerimde yüz doksan dokuz K var. Potum var. Bir tane yemek alacağım sadece. Bu şekilde. Zaten setimin de fighter'ları elli bir olmuş. Ana spekleri de otuz bir olmuş. Evet ma arkadaşı, bu videonun da burada sonuna geldik. Aslına bakarsanız oyuna nasıl start yapılacağı ile ilgili bir video çekmek istiyordum ve Alcanap iki bin kırk beşte bir konsept yapalım dedik. Tabi bu konsepti yaparken de biraz fazla bağırmışım. Albion oynarken oyundan korkmamaya dikkat etmeniz lazım. Söyleyebileceğim en önemli olay bu. Burada aldığım killleri saymazsanız Black Zone'daki aldığım chestler ve önüme çıkan nimetler çok fazlaydı fark ettiyseniz. Bunlardan yararlanabilmek için sarı zonda ve mavi zonda oynama alışkanlığınızı bırakmanız gerektiğini anlatmak adına bu videoyu çekmek istedim. Gördüğünüz gibi ekstra hiçbir şey yapmadan sadece yaratık öldürerek bile inanılmaz para kasılabiliyor. Burada da videoyu bırakmamın sebebi de şuydu. Artık üzerimde bir buçuk eme yakın para vardı ve setim beş iki ve beş bir aralığındaydı. Size verebileceğim en iyi nasihat bu oyunda paranızı orantılı olarak set çekmeniz ve bazı bölgelerin set çekme raconları vardır, onlara uymanız. Open World gibi bir yerde sadece P V E atacaksanız ve yanınızda bir ekip yoksa, bir klan yoksa düşük bir set çekmeniz sizin açınızdan daha yararlı olacaktır. Bu tarz bazı silahların startlarını ve oyuna ekonominizi nasıl hazır hale getireceğinizle ilgili videoları görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Video ile ilgili görüşleriniz için hepinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.